Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 APK nasıl indirilir onu göstereceğim size. Ama şu facecam'i kapatmam lazım. Heh. Şimdi buraya tıklıyorsunuz, APK para hileli diye Shadow Fight 2. Buradan Shadow Fight 2 Android Oyun Club'a tıklıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada Shadow Fight 2 mod APK son sürüm diyor. Ona tıklayın. Şimdi aşağı iniyorsunuz gene. Gelin gelin. Burada oyuna devam var. Tıklıyorsunuz ona. Sonra gene aşağı geliyorsunuz. Buradan en üsttekine tıklıyorsunuz. 4 saniye bekletiyor sizi. Şimdi arkadaşlar APK indire bastığımız zaman hemen çıka tıklayacağız. Oradan çıka tıklayacağız. Şöyle. Şöyle. Tamam, böyle bir ekran çıktı ya karşımıza. Bekle yüklensin. Şöyle bir ekran çıktı ya karşınıza. Şuraya tıklıyorsunuz. İndirmeye tıklıyorsunuz. İndir. Ayrıntılara tıklıyorsunuz. Buradan yavaş yavaş iniyor. Ben şimdi buraları keseceğim. İndiği zaman size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi şu anda. Siz de görüyorsunuz. Tıklıyoruz şimdi buraya. Diyor ki bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Yükleye tıklıyorsunuz buradan. Şimdi yükleniyor. Biraz bekliyorsunuz burada yüklenmesi için. Montaj falan yapabilsem arkaya rahatlatıcı bir müzik koyacaktım. Uygulama yüklendi diyor. Bittiye tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Buraya. Şimdi yüklenecek. Aa, video 1 dakika mı olmuş lan? Güzel. Ne açıldı? Bu ne lan? Çık buradan çık. Ha. Bu arkadaşlar önemli bir şey değil bu. Bu yüklendiğini söylüyor size sadece. Çık. Ha. Bakalım paramız aktif olmuş mu? Şimdi kontrol edeceğiz. Ben bu oyunu önceden oynuyordum arkadaşlar. Sildim. Tekrardan yükledim. Şimdi size APK yükleyebilmek için, o yüzden size göstermek için sildim hesabımı. Sizin için arkadaşlar. Gizlilik politikası falan filan şeyler diyor. Kabul ediyorum'a tıklıyorsunuz. Çok önemli bir şey değil zaten bu. Verileri geri yükle diyorsunuz. Yenile diyorsunuz arkadaşlar. Buradan yükleniyor şu anda. No, yeni karakterler gelmiş lan oyuna. Kali var, Cypher var. Yükleme gerekli. Arkadaşlar ben bunları bir kendi kendine yüklensin geliyorum. Şimdi burada boşu boşuna şey olmasın.
Evet arkadaşlar, şu anda oyun açılıyor. Baya sıkıldım ya yüklemesini beklerken. Birazcık uzun sürdü. Çok uzun değil de. Megabaytlar küçüktü aslında. Şimdi yükleniyor. Ama ben şimdi buradan hesabımı sildiğim için beni en baştan başlatabilir. Ay kaldığım yerden başlatmış. Ve paramı görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Birkaç alıştırma yapalım. Hop, hop, bam. 12. seviyeyim zaten gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesi için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.